Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en tehlikeli hapishanelerine bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu hapishaneler sadece mahkumlar için değil, gardiyanlar ve ziyaretçiler için de tam bir korku yuvası. Duvarlarının ardında neler döndüğünü, insanın kanını donduran hikayeleri dinlemeye hazır olun. İnsan hakları ihlalleri, şiddet, açlık ve umutsuzluk. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk durağımız, Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde bulunan A D X Florence Hapishanesi. Supermax olarak da bilinen bu hapishane, aynı zamanda ölümün kapısı olarak da anılıyor. Amerika'nın en tehlikeli suçluları, örneğin El Chapo gibi isimler, burada günün yirmi üç saatini hücrelerinde tek başlarına geçiriyor. Dış dünyayla tüm bağlantıları kesilen mahkumlar, beton duvarlar arasında bir hücreye kapatılmış halde yaşıyor. Yıllarca süren bu yalnızlık, mahkumların akıl sağlıklarını derinden etkiliyor. Halüsinasyonlar görmek, paranoya ve depresyon, bu hapishanede sıkça karşılaşılan sorunlardan sadece birkaçı. Peki, insanı insan yapan değerlerden koparılmış bir hayat, gerçekten de bir ceza mıdır? Bu sorunun cevabını siz değerli izleyicilerimize bırakıyorum. Sırada New York'un göbeğinde yer alan ancak cehennemi andıran bir yer var. Rikers Island Hapishanesi. Çeteler arası çatışmalar, gardiyanların vahşeti ve insanlık dışı koşullar, Rikers Island'ı dünyanın en tehlikeli hapishanelerinden biri yapıyor. İğne atsanız yere düşmeyecek kadar kalabalık koğuşlar, pislik içinde yüzen tuvaletler ve zehir solutacağınız hava. Mahkumlar burada hayatta kalmak için sürekli mücadele etmek zorunda. Üstelik yıllardır gardiyanların mahkumları sistematik olarak işkence ettiği iddiaları da hiç eksik olmuyor. Darp, tecavüz ve psikolojik işkence bu hapishanede sıradan olaylar gibi görülüyor. Rikers Island, Amerikan ceza sisteminin ne kadar çöktüğünün bir kanıtı gibi. Üçüncü sırada, Fransa'nın kalbinde, Paris'in ışıklarından uzakta, karanlık bir gölge gibi yükselen La Santé hapishanesi var. La Santé, yıllar boyunca Fransa'nın en azılı suçlularına ev sahipliği yaptı. Bu hapishaneyi diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri ise, mahkumlar arasındaki katı hiyerarşik yapı. Güçlünün zayıfı ezdiği, çürümüşlük ve şiddetin hüküm sürdüğü bu düzende hayatta kalmak için demir gibi sinirlere ve sağlam arkadaşlıklara ihtiyacınız var. Aşırı kalabalık, yetersiz hijyen ve sağlık hizmetleri de cabası. La Santé'de ceza çekmek, sadece özgürlüğünüzden değil, aynı zamanda insan onurunuzdan da vazgeçmek anlamına geliyor. Bu hapishane, suç ve ceza konusunda daha insani ve etkili çözümler bulmamız gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyor.
Sırada, Güneydoğu Asya'nın kalbi Tayland'a gidiyoruz. Burada, Bangkok'un hemen dışında, yemyeşil pirinç tarlaları ve ışıltılı tapınakların arasında Bangkok Hilton olarak da bilinen Bang Kwang Hapishanesi yer alıyor. Ama sakın aldanmayın, bu hapishanenin lüks bir otelle yakından uzaktan alakası yok. Mahkumlar burada ağır zincirlerle bağlı bir şekilde, daracık hücrelerde yaşamlarını sürdürüyor. Yetersiz beslenme, hijyen eksikliği ve kavurucu tropikal sıcaklar birleşince, hapishane tam bir işkence merkezine dönüşüyor. Kırbaçlama, elektroşok ve hücre hapsi, gardiyanların en sık başvurduğu yöntemler arasında. Bang Kwang Hapishanesi, Tayland'ın karanlık bir sırrı gibi gizleniyor. Şimdi, Brezilya'nın en kanlı hapishane isyanlarından birine sahne olan Carandiru Hapishanesi'ne gidiyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında meydana gelen ve tüm dünyayı sarsan bu isyan, Carandiru'yu hapishane şiddetinin ve umutsuzluğunun simgesi haline getirdi. Carandiru, Latin Amerika'nın en büyük hapishanelerinden biriydi ve aşırı kalabalık, çekilmez koşulları ve gardiyanların vahşetiyle biliniyordu. İsyan, bir grup mahkumun protestosu ile başladı ve kısa sürede tüm hapishaneye yayıldı. Gardiyanlar ve mahkumlar arasında çıkan çatışmalarda tam yüz on bir mahkum hayatını kaybetti. Carandiru Hapishanesi iki bin iki yılında kapatıldı. Sırada, Amerika Birleşik Devletleri'nin en eski ve en kötü şöhretli hapishanelerinden biri olan San Quentin var. Kaliforniya eyaletinde yer alan bu hapishane, yıllar boyunca sayısız ölüm cezası infazına sahne olmuş ve ölüm koridoru olarak anılan gaz odası ile ünlenmiştir. San Quentin, sadece ölüm cezası mahkumlarının değil, aynı zamanda çeşitli suçlardan hüküm giymiş binlerce mahkumun da evi. Aşırı kalabalık, çürümüşlük ve şiddet, San Quentin'in ayrılmaz parçaları haline gelmiş durumda. Mahkumlar arasındaki çatışmalar ve gardiyanların vahşeti, San Quentin'i gerçek bir yasadışı bölgeye dönüştürmüş. San Quentin, Amerikan ceza sisteminin ne kadar başarısız olduğunun bir simgesi olarak görülebilir. Şimdi, Soğuk Savaş döneminin buzlu kalbine, Rusya'nın kuzeybatısındaki ıssız bir gölün üzerine kurulu Petak Island hapishanesine gidiyoruz. Beyaz Cehennem olarak da bilinen bu hapishane, sadece kadın mahkumlar için inşa edilmiş olmasıyla dikkat çekiyor. Kışın dondurucu soğuklar, yazın ise boğucu sıcaklar ve sivrisinek sürülerinin hüküm sürdüğü bu ada, mahkumlar için tam bir çile yeri. Daracık hücreler, yetersiz beslenme ve hijyen eksikliği, mahkumların fiziksel ve ruhsal olarak çökmesine neden oluyor. Mahkumlar burada gardiyanların her türlü zulmüne maruz kalabiliyor. Darp, tecavüz ve psikolojik işkence, bu hapishanede sıkça başvurulan yöntemler arasında. Petak Island Hapishanesi, Rusya'nın karanlık geçmişinin bir yansıması gibi.
Sırada, Afrika'nın kalbinde, Ruanda'da yer alan ve dünyanın en kalabalık hapishanesi olarak bilinen Gitarama Hapishanesi var. bin dokuz yüz doksan dört yılındaki Ruanda soykırımının ardından aşırı kalabalıkla karşılaşan bu hapishane, insanlık dışı koşulları ile tüm dünyayı dehşete düşürmüştü. Gitarama Hapishanesi aslında sadece yedi yüz kişilik bir kapasiteye sahipti. Ancak soykırım sonrasında bu sayı yedi binin üzerine çıktı. Mahkumlar, daracık bir avlunun etrafında sıralanmış beton barakalarda adeta sürü halinde yaşamaya mahkum edilmişti. Hijyen koşullarının olmaması, açlık ve hastalıklar Gitarama'yı gerçek bir cehenneme çevirmişti. Gitarama Hapishanesi iki bin sekiz yılında kapatıldı ve mahkumlar başka hapishanelere nakledildi. Ancak Gitarama'nın hikayesi, insan hakları ihlallerinin ve umutsuzluğun bir simgesi olarak hafızalarda yaşamaya devam ediyor. Şimdi, Rusya'nın tarihi şehri, Saint Petersburg'un kalbinde yer alan ve Kresty olarak bilinen hapishanenin buz gibi demir parmaklıklarının arkasına bir göz atıyoruz. Adını, hapishane binasının üzerindeki haç şeklindeki mimarisinden alan Kresty, Rusya'nın en eski ve en kötü şöhretli hapishanelerinden biridir. Kresty, çift katlı hücreleri, dar koridorları ve loş aydınlatmasıyla tipik bir on dokuzuncu yüzyıl hapishanesini andırıyor. Bu hapishane, yıllar boyunca siyasi mahkumların, suçluların ve devletin düşmanı olarak görülen kişilerin evi olmuş ve acımasız koşullarıyla ün kazanmıştır. Aşırı kalabalık, yetersiz hijyen, hastalıklar ve şiddet, hapishane yaşamının ayrılmaz parçalarıdır. Mahkumlar, zamanlarının çoğunu daracık hücrelerinde geçirir ve sınırlı sayıda avlu zamanında bile gardiyanların keyfi uygulamalarına maruz kalabilirler. Kresty, Rusya'nın ceza sistemindeki reformların önemini ve insan haklarının her koşulda korunması gerektiğini hatırlatan bir anıt gibi duruyor. Son olarak, dünyanın en tehlikeli ve ulaşılmaz bölgelerinden birine, Afganistan'ın dağlık arazilerine gidiyoruz. Burada, Kabil'in dışında, gizli bir vadide yer alan ve Taliban'ın Guantanamo'su olarak anılan Makal Hapishanesi bulunuyor. Makal Hapishanesi, Taliban rejiminin çöktüğü iki bin bir yılından bu yana faaliyet gösteriyor ve esas olarak Taliban savaşçılarını, El-Kaide militanlarını ve diğer yüksek riskli mahkumları barındırıyor. Hapishane, dış dünyadan tamamen izole bir konumda bulunuyor ve yüksek duvarlar, dikenli teller ve silahlı nöbetçiler tarafından korunuyor. Aşırı kalabalık, yetersiz hijyen, hastalıklar ve şiddet, hapishane yaşamının ayrılmaz parçalarıdır. Mahkumlar, zamanlarının çoğunu daracık hücrelerinde veya açık hava kafeslerinde geçirir ve nadiren güneş ışığı görürler. Makal, Afganistan'daki barış ve istikrar çabalarının önündeki engellerden biri olarak görülüyor.
Unutmayalım ki, her ne kadar suçlu olsalar da, hapishanelerdeki insanlar hala insandır ve onların da temel hakları vardır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.